Manşete hoş geldiniz. Gündem bu. Dilan Engin Polat çifti ve diğer tutuklu sanıklar komple tahliye edildiler. Hırsızlık raporla tespit edildi. beş yüz milyon T L ve üzeri sahte fatura tespit edildi. Aile şirketi arasında naylon faturalar yüzlerce milyon T L'lik, kayıt dışı para yüzlerce milyon T L'lik. Fakat önce başsavcı, ardından dosya savcısı neyse değiştirildi. Dosyanın altı boşaltıldı ve apar topar tahliye edildiler. Önce Dilan Polat, ardından eşi. İkisi birden de değil. Peyderpey. Alican Uludağ diyor ki mesele yasa dışı bahis vurgununa gidiyordu, önü kesildi. Muhtemelen öyle, yani birilerinin ayağına bastılar ve iktidar içi bir hesaplaşmadan dolayı terbiye edildiler bir süre. Fakat baktılar ki konuşacaklar, baktılar ki artık rahatsızlık başladı, içeriden mesajlar gitmeye başladı, yakarız filan gibi. Öyle olunca da önce daha zayıf durumdaki Dilan, ardından kocası tahliye edildi. Bir iktidar içi hesaplaşma. Kara para aklamak suçundan kırk yıl hapis sistemiyle yargılanıyorlardı. Orada sağdaki o Dilan Polat'ın, hani ya bir süre sessizlik, bir süre kimseyle görüşmek istemiyorum. Hani eşi de söylemiş ya, video yükleme, kimseyle konuşma filan falan, bırak bu işleri. Öyle de olmadı, ortaya çıktı. Hemen videoyu yüklediler. Yani utanmaları da yok. Herkes tahliye olunca tekrar eski günlere geri dönüldü. Bir böyle e, dövizden, döviz banknotlarından, dolar banknotlarından bigudi yapmak, yapmadıkları kaldı. Bir de özel uçak falan gelir yani arkası pozlar. kırk yıl hapis sistemiyle yargılanıyorlardı kara para aklamaktan. Enerji şarkısını söylemiş. Arabada onu söylüyor işte. Alo Engin bana şarkı al. Ara sıra da böyle götürdüğü şey o. Alo Engin bana şarkı al. Solda da Dilan Polat ve Sıla Doğu'nun adliye koridorlarındaki hali görüntüleniyor. Sıla Doğu demiş ki yüce bağımsız Türk adaleti doğruları tecelli etti. Yargı onların. Yine Dilan Polat, çok mutluyuz, devletimiz sağ olsun. Devlet, çeteleşmiş devlet, mafyanın elindeki devlet. Paranın sahibi kim? Soru bu. Yani bunun üzerine gidilmedi. Bunun üzerinde durulmadı. Yani kırk yıla kadar yargılanıyorlar. yirmi sekiz sanıklı dava, milyon, milyarlarca T L'lik bir davadan bahsediliyor. Ve sonra gerçekte bu parayı kimin döndürdüğü ne ulaşılamıyor.
Mustafa Hoş onu sormuş. Kara para iddialarında başından beri tek şeye takıldım. Paranın sahibi kim? Her şey konuşuldu bu davada, sulandırıldı, mağduriye çıkarıldı ama bu soru yanıtsız kaldı diyor. Adliyedeki işte bu Sevinç Şam- Şamata görüntülerine avukat Hatice Yıldız, vergi kaçırmaktan yani hırsızlıktan kırk yılla yargılananları tahliye eden garip gurebaya gün yüzü göstermeyen büyük adalet binaları demiş. Bu yorumun üzerine Ömer Murat, Türkiye'de vergi verenlerin kendilerini ahmak hissetmesi gayet doğal bir tepki demiş. Çünkü vergi kaçıranlar ya bir şekilde e, paçayı yırtıyorlar ya da vergi cezaları affoluyor. İkisinden biri oluyor. Evet. O arada Cumhuriyet Halk Partisi'nde tüzük kurultayı heyecanı var efendim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü değişiyor. Büyük heyecan. İktidara yürüyor Cumhuriyet Halk Partisi. Muazzam kadroları var. Şahane bir kampanyası var. Güçlü bir lideri var ve geliyor gelmekte olan. Yani hissedebiliyor musunuz toplumdaki heyecanı? Herkesin tüyleri diken diken. Büyük bir gürültü var, büyük bir sarsıntı var. Buradan hissediyorum ben iki bin beş yüz kilometre öteden. Geliyor. Ya bu rüzgarın karşısında hiçbir şey duramaz. Hiçbir şey ama. Ve zaten bu fotoğrafta eski genel başkanlarla mevcut genel başkan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun herhalde mazereti vardı, gelemedi. Atatürk fotoğrafını da aralarına alarak zaten son derece güçlü bir mesaj veriyorlar. Muazzam. Muazzam bir duygu. O arada Hilal Köylü paylaşmış görüntüleri. İlgi odağı Ekrem İmamoğlu'ydu diyor ama ya bırak ya, yok. Yani Özgür Özel baksana orada. Yani tam merkezde o var. Ekrem İmamoğlu kim? Ekrem İmamoğlu'nun ayağında pranga var, siyasi yasak geldi gelecek an meselesi. İlgi odağı falan değil, yapma yani. Özgür Özel ezber bozdu yani. Kasım'dan bu tarafa genel başkanlığı göz doldurdu. Nasıl, iyi değil mi? Bu şekilde konuşalım bundan sonra. Bu şekilde devam edelim. Tüzük kurultayı ile ilgili haberlere bakıyorum. Başlık ne biliyor musunuz? Üç dönem kuralı geliyor. Ya nerede geldiğine bile bakmadım. Vekillikte mi, genel başkanlıkta mı, belediye başkanlığında mı? Dün belediye sarayının görüntüsünü getirmiştim. Hasan Akgün, Büyükçekmece Belediye Başkanı C H P'li. yedinci dönemi mi, sekizinci dönemi mi arkadaşın?
Yani bunlarla bir yere gidileceği yok. Üç dönem kuralı getiriyoruz. Ya, milli, ya insanların şu anda ne üç döneme ne iki döneme tahammülü kaldı. Bana ne senin üç döneminden yahu? Zaten tutmayacağın sözler de verme yani. Bak nasıl A K P sündürdü, berbat etti, değiştirdi. Üç dönem mi kaldı A K P'de? Yani içi boşaltılmış kuralları tekrar başka bir biçimde getirmenin adı yani bu. Ya başka bir şey yok. Atılan başlık bu. Üç dönem kuralı geri geliyor veya üç dönem kuralı geliyor. Yani ülkenin döneme tahammülü, yıla tahammülü kalmamış, şeye kalmamış. Yani tam anlamıyla yani lay lay lom. İşte ülke devam ediyor. Mevcut bir iktidar var. Seçim gelirse bakarız. Ha biz de bu arada parti içinde bir takım tüzüksel filan değişikliklerimizi yapalım. O arada elin oğlu böyle iş tutuyor. Şimdi bu fotoğraf üzerinde çok yorumlar yapıldı. İşte Erdoğan Rabia işaretini bırakamadı. Bak uğurladığı Mısır Devlet Başkanı Sisi elini bu şekilde kaldırmış kendisini selamlarken o işte bu şekilde Rabia ile selamladı. Mesaj verdi falan diyenler var. Asıl mesajlar esasen yapılan açıklamalarda. Hani bir ortak manşet attılar. Filistin'le Filistin meselesinde işte ortak duruş falan. Öyle bir ortak duruş da yok. Yani Erdoğan yedi kere İsrail derken Sisi sadece bir kere İsrail demiş. Erdoğan kocaman bir yer ayırırken e, Filistin meselesine Sisi birkaç satırla geçiştirmiş. Sisi Netanyahu'nun ağzına bile, ismini ağzına bile almamış. O arada yanındaki Erdoğan işte Netanyahu'ya katil, ne bileyim e, soykırımcı, katliamcı falan diyor. Şimdi bıyık altından gülmüştür Sisi. Yani bana da katil demiştin ama şimdi yan yana oturuyoruz. İsrail'e hiçbir şey söylememiş Sisi. Netanyahu'ya hiçbir şey söylememiş. Ağız, adını ağzına, şeyine bile yani ağzına bile almamış. Metinde de yok. Hiçbir yerde yok. İsrail'e yardım eden ülkeleri Erdoğan suçlamış. Sisi otellere hiç girmemiş filan. Ayrıca uluslararası işte ceza olsun falan İsrail'de bu soykırımın, katliamın sorumlularına falan diye Erdoğan değinmiş. Sisi otellere de basmamış. Fakat yani enteresan ne deniyor? İşte ortak duruş. Yani nasıl bir ortak duruşsa. Giderken de böyle bir mesaj. Rabia. Hamas'tan ikisi de bahsetmemiş. Belli ki Erdoğan Hamas'ı Hamas'la yavaş yavaş yollarını ayırıyor. Fakat Mısır demişken Mısır görüşmelerde arabulucu. Yani Katar ve Mısır'la Katar, Amerika işte birlikte müzakere götürüyorlar. Türkiye yok. Dolayısıyla Mısır önemli Filistin meselesinde. Ondan dolayı da belki Sisi böyle bir sorumlulukla hareket ediyor, bilmiyorum.
Kala kala elde bu fotoğraf kaldı. Rabia işaretiyle uğurlama. Hani bunu bir takım hesaplar dikkat çekiyorlar. Dikkat çeken ayrıntı. Bilseler de bu fotoğrafı servis etmezlerdi filan gibi ama bu fotoğraf özel servis edilmiş yahu. Besbelli. Yani tamam, Erdoğan uçağın merdivenlerinde karşıladı. Uçağın merdivenlerinde uğurladı konuğunu. Kimseye böyle bir şey yapılmaz. Çok istisnai bir durumdur. Uçağın merdivenlerine kadar geliyorsunuz. Yani ve orada yukarıya böyle el sallıyorsunuz falan. Burada yani fotoğrafın kadrajı özel ayarlanmış. Yani fotoğrafçı özel bir noktada durmuş. Ee, her iki lideri de kadraja almış ve Erdoğan ona onu Rabia işaretiyle uğurlarken falan özel çekilmiş bir şey ve servis edilmiş bir, bir şey. Anadolu Ajansı fotoğrafçısı çekmiş, foto muhabiri çekmiş ve Anadolu Ajansı foto muhabiri bu fotoğrafı çekmiş olsa bile servis ederken sorarlar Fahrettin'e. Bu, bu işler böyledir yani. Nitekim bu böyle gözden kaçan bir şey değil, planlanmış bir şey. A Haber de bunu böyle vermiş zaten. Erdoğan'ın yayın organı. Haber kanalı Erdoğan'ın. Erdoğan Mısır Baş, Cumhurbaşkanı Sisi'yi Rabia işaretiyle yolcu etti diyor. Bu şekilde vermiş. Başkan Rabia işaretiyle uğurladı. Attık golümüzü diyor. Yani Erdoğan'ın medyası diyor bunu. Dolayısıyla bir de böyle bir açıdan bakın. Kritik soru yanıtı, yanıtsız. Yani ücretliler ne kadar zam alacaklar diye soruyor bugün Gazete Pencere. Ülkenin can alıcı meselesi, hep söylüyorum, ekonomi, hayat pahalılığı, alım gücünün düşmesi. Orta vadeli plan açıklandı falan. Şimdi burada orta vadeli planın şunun bunun fazla bir, bir önemi yok. Herkes yılbaşında ne zam alacağım diye bakıyor. Temmuz'da yüzler gülmedi. Acaba ne olur? Ben size söyleyeyim. Seçime kadar e, kur, asgari ücret, artışlar, faiz, enflasyon belli bir dengede götürmeyi planlamış durumda Erdoğan kabinesi ve Mehmet Şimşek. Ve iki bin yirmi beş yılında, yani önümüzdeki yıl için yüzde on yedi on sekiz civarında bir zam verileceği öngörülüyor. Net yani bu ortaya, ortaya çıkıyor. Orta vadeli planın dediği bu. Asgari ücrette en iyi ihtimalle yirmi bin T L olacak. Aldınız mı notunuza? Yani yüzde on yedi civarında bir zam, asgari ücrette yirmi bin civarı. Yani kritik soru yanıtsız derken kritik sorunun cevabı bu. Fakat iki bin yirmi beş belli ki bu şekilde geçecek. Ve iki bin yirmi altı muhtemelen seçim senesi olacak. Bu arada sanki pişirilmiş gibi bir durum. iki bin yirmi altıda muslukları açacağız. Nasılsa sandığa gidiyoruz gibi bir durum. Fakat iki bin altıyı, iki bin yirmi altıyı bu dar gelirli bu koşullarda nasıl görür, görürse ne olur? Onun cevabı bende değil. Yani baksanıza şu fotoğrafa. İçim acıdı yani. Datça burası. Ayşe Başak Kaban paylaşmış. Bugün annemle diyor, Datça merkezde tek kumluk plaja denize girmek için gittik. Tabii ki giremedik. İşletmeler kıyı işgalini bırakmış, deniz işgaline başlamış diyor. Ve Datça Belediyesi'ni de etiketleyerek şey yapmış. Yani biraz daha yaklaştırayım görün. Ya suyun bittiği yere kadar masaları çekmişler. Koca bir restoran. Bu nasıl bir şeydir ayrı bir, bir, bir konu. Yani bir tek Türkiye'de var bu galiba. Yani dünyada, hele mesela Avrupa'da plajlar, kıyılar herkese açıktır, halkındır. Oraya oteller en fazla şezlonglarını koyarlar. O da ayrılmış belli bir bölüme. Onu da parayla satar. O kadar. Daha, daha ötesi yok. Ne bir branda çekilir, ne böyle masalar konur, bilmem ne. Hatta o tartışılıyor. Yani bazen şezlongu abartan oluyor. Hayır, şu şezlongları kaldırın en azından, yani havlumuzla biz geliriz. Şezlonga ne gerek var filan diyenler oluyor. Bir başkası. Spektrum. Kendinizi hangi görüşe yakın görüyorsunuz diye sormuş. Kürt milliyetçisi diye yanıt verenlerin oranı yüzde kırk. Değiştirememişsiniz bunu. Ne yaparsanız yapın. Silahlı, güvenlikçi, silahlı tedbirler, güvenlikçi tedbirler, Kürt liderleri içeride tutarak, Kürt gazetecileri tutuklayarak durum değişmemiş. Kendini muhafazakar olarak yüzde yirmi üç, sosyalist olarak da yüzde on dokuz nokta dokuz, yüzde yirmi tanım, tanımlıyor. Bölge, bu Ağustos'un ikinci yarısında on sekiz yaş üzeri kendini Kürt olarak tanımlayan bin yüz sekiz kişiyle yüz yüze yapılan görüşmede ortaya çıkmış. on iki ilde Ağrı, Antep, Batman, Bingöl, Diyarbakır, Hakkari, Mardin, Şırnak, Van, İstanbul, Ankara ve Mersin. yüzde kırkı Kürt milliyetçisi. Geldiğiniz nokta bu. Erken seçim yapılmalı diyorlar. Bunun nedeni de kötü ekonomi, iktidar değişmeli, Türkiye'nin geleceği için ve adaletsizlikler. Net ortaya koymuşlar. Ondan dolayı demir yumrukla yönetme ihtiyacı hissediyorsunuz ve erken seçimden korkuyorsunuz. Bir biçimde koşulları bir şekilde belirleyelim de öyle seçime gidelim derdindesiniz. Bir başka kritik uyarı Naci Görür'den. Daldan dala atlıyor gibiyiz ama çok da öyle değil. Hepsi birbiriyle çok alakalı. Naci Görür özellikle Bingöl, Karlıova, Erzincan bölgesini işaret etmiş. yedi nokta dört büyüklüğünde deprem bekliyorum. Her an olabilir demiş. Tunceli'den bahsediyoruz.
Her an olabilir demiş. Bağlıyoruz manşeti yavaş yavaş. Reha Muhtar'ın sağlık durumu hiç merak edilmedi. Ben de çok şaşırdım. yirmi Ağustos'ta Sarıyer'deki evinde merdivenlerden düşerek yaralanmış ve yoğun bakıma kaldırılmıştı. Eş zamanlı olarak eski eşi Deniz Uğur çocuklarının velayetiyle ilgili filan bir şey götürdü avukatıyla birlikte. Devreye Nilüfer girdi. Nilüfer'in işte kızı girdi, evlatlık kızı girdi, öbürü beriki. Ya kimse adamın sağlığını düşünmedi. Aman çocuğumu kaçırdılar bilmem ne. Çünkü yani Reha Muhtar'ın başına geleni oğlunun oğlunun haber vermesiyle öğrenildi filan. Adam içeride <laughs> hayat mücadelesi, can mücadelesi veriyor. Dışarıda kadınlar, çocuklar velayet şeyine tutuştular. Oğlumu kaçırdılar falan filan. Sonra da anlaştılar, ayrı bir konu ama çok büyük bir ayıba imza atıldı. Yani gerçekten bu konunun taraflarında çok ciddi avukatlar dahil psikolojik problemler var. İş nasıl çözülür bilmiyorum ama gelen haberler iyi diyor ajanslar. Fakat yoğun bakımda tutulmaya devam ediyormuş. Ciğerlerinde bir problem var. Onun azaldığı söyleniyor ama tedavisi yoğun bakımda devam ediyor. Buradan Reha Muhtar'a sağlık diliyoruz. otuz yaşın altı hatırlar mı? yirmi beş yaş, yirmi beş yaşın altı hiç hatırlamaz da otuz yaşın altı belki bir nebze. Genelde otuz yaş ve üzeri hatırlar Reha Muhtar dönemini. doksanlı yıllarda fırtına gibi esmişti Show Haber'de. Evet. Günün görüntüsüyle bağlayalım. Dilan Polat, Engin Polat. Tutuklu sanık kalmadı. Vicdan ve cüzdan kavgasında cüzdan galip geldi. Raporlarla tespit edilen kara para aklama, naylon faturalar, kayıt dışı paralar böyle cezasız kaldı. Yarın öbür gün o dava da düşer. Ama bu bir devlet içi, hükümet içi neyse bu parayı paylaş, paylaşanlar arasında bir hesaptı, bir pazarlıktı. Savcılar, başsavcılar, şunlar bunlar değiştirilerek tutuklu sanık kalmadı. Bir süre sonra da dava düşer. Ömer Murat'a katılıyorum. Türkiye'de vergi verenlerin kendilerini ahmak hissetmesi kadar daha doğal bir şey olamaz. Durum bu. Günün görüntüsü. İyi hafta sonları. Pazartesi tekrar görüşmek umuduyla.